Evet kaydediyor. Dur düşüneyim. Bu ne ya?
Ya sevgilim, ben şimdi bunu tam olarak anlamadım. Nasıl bir uygulama bu? Yani biz burada ne yapacağız?
Aşkım bak çok basit. Şimdi biz bu uygulamaya sesli mesaj kaydedip göndereceğiz. O da bir ay sonra ikimizin telefonuna da gelecek.
Sebep? Yani niye şimdi değil de bir ay sonra? Hem yan yanayız. Seni öpebilecek bir mesafedeyken niye mesaj atayım ki? Hatta gel.
Ya eğlencesine işte sevgilim. Hadi deniyor muyuz, denemiyor muyuz?
E tamam, hadi bas. E peki ne diyeceğiz? Şu an kaydediyor mu?
Evet kaydediyor. Dur düşüneyim.
Eylül bana mesaj mı atmış?
Sevgili bir ay sonraki yaz. Öncelikle hala seni çok seviyorum. İyi ki hayatımdasın. İyi ki evleniyoruz. İyi ki evlendik hatta.
Sevgili bir ay sonraki Eylül. Yok yok. Sevgili karıcığım. Ben büyük ihtimalle şimdikinden daha fazla seviyorum seni. Çünkü sen bir erkeğin karşına çıkabilecek en erkek kadınsın. Çocuklarımıza da çok iyi bir anne olacağını düşünüyorum.
Yaz başlama yine.
Ya Eylül, çocuklarımız olsun istiyorum. Bir dakika. Yoksa sen istemiyor musun? Hem karım değil misin? Elbette çocuklarımız.
Etrafta insanlar var değil mi öyle? Ben de istiyorum bir bebeğimizin olmasını tabii ama daha erken.
Sevgili bir ay sonraki Eylül. Ben artık baba olmak istiyorum. Umarım mesajım alınmıştır.
<laughs> Yaz.
Bir kızımız olacak. Adını Mısra koyacağız, unutma. Ha ben söyleyeceğimi söyledim. Tamam. Nasıl gönderiyoruz? Şuraya mı basıyoruz?
Göndere bas. Bir ay sonra bugün ikimize de gelecek bu mesaj.
E tamam. Bir kere öp göndereyim.
Tamam. Gönderdim gitti.
O bizim çocuğumuz. Sen ne dersen de. O bizim evladımız.
Bu haftadan itibaren bebeğinizin gelişimi için kafeinli ve gazlı ürünleri kesmelisiniz. Annem, duydun mu? Artık yediklerimize dikkat etmemiz gerekiyormuş. Her şey senin için. Sen yeter ki iyi ol Mısra. Mısra. Kızım olacak benim. Hissediyorum kızım olacak.
Ama ben eşinizle konuştum. Tahlillerinde de hiçbir sıkıntı yok. Bebeğiniz de çok iyi. Geçmiş olsun.
Şimdi onun yanındasın. O adamın karısısın. Ama kurtaracağım seni. Bebeğimizi de seni de kurtaracağım. Ait olduğun yere döneceksin. Benim yanıma.
Hayrola? Ne o öyle hırsız gibi çıkıyorsun odandan?
Koray uyanmasın diye.
O kadar düşünüyorsun kocanı yani. O zaman eski sevgilinin evinde ne işin vardı?
Raziye teyze, bak dün de söyledim. Yağız beni yangından kurtardığı için teşekkür etmeye gittim, o kadar. Sonra da öyle fenalaşınca...
Kes! Salak mı sandın sen beni? Sen artık evlisin, evli. Elin adamını düşünene kadar kendi kocanı, kendi aileni düşünsene.
Yangından kurtarmışmış. Yaptıkların yetmedi. Bir de Yağız'ın anasıyla babasından bir dünya laf işittik.
Tamam. Ne söylesen haklısın, tamam. Bir daha olmayacak, merak etme.
İnşallah. Şimdi nereye?
İşe çalışmaya.
Yine eski sevgilinin yanına yani.
Yağız benim sadece patronum. O kadar. Hadi görüşürüz.
Günaydın.
Günaydın yavrum. Oğlum gel bir şeyler ye.
Yok. Size afiyet olsun.
Oğlum. Dün seni hasta halinle o kızın yanında görünce üstüne fazla vardık. Kusurumuza bakma. Ama bizi de anlamaya çalış be oğlum. Bizim tek derdimiz seni korumaktı yavrum.
Eylül'den korumaktı yani.
Oğlum, türlü türlü insan var. Sen iyilik ediyorum sanırsın ama karşındaki başka türlü düşünür.
Kemküm etme Nermin. Karşındaki çocuk değil, kazık kadar adam. Sor Yağız'a. Sen evli olsan, karın başka bir adamın evine giderse ne düşünürsün? O kadın nasıl bir kadındır kendi düşünsün.
Ne konuştuk seninle Adnan?
Kusura bakma Nermin. Kırılacaksa kırılsın. Adam olmayı böyle öğrenecekse böyle öğrensin. Oğlum Yağız, o kız sağlam pabuç değil. Evli barklı haline bakmadan bekar bir adamın evine giden kadına bizim orada...
Bitti mi? Bittiyse çıkıyorum.
Oğlum, oğlum kurbanın olayım. Gel bir otur da konuşalım annem.
Size tek bir şey söyleyeceğim. Eğer ben sizin oğlunuzsam bana güvenmek zorundasınız. Ben Eylül'ü çok iyi tanıyorum. Siz onu tanımıyorsunuz. Onun bir suçu günahı yok. Sizin düşündüğünüz gibi kötü bir niyeti yok onun. O bir su kadar saf ve temiz. Bunu yakında herkes görecek.
Ya kocası bir gün mekanı basarsa, senin benim karımla ne işin var derse ne yapacaksın?
Allah korusun Adnan.
Merak etme baba. O herifte bana ilişecek cesaret yok.
Oğlum, ne olur kendine gel. Kurtar kendini bu kızdan. Biz sana sevdiğimizden söylüyoruz bunları. Evladımızsın diye. Bir gün baba olunca anlarsın bizi.
Umarım anne. Yakında o günleri görürüm. Kendinizi boşuna yıpratıyorsunuz. Eylül iyi bir kız. Ailesi de öyle. Lütfen. Sizden ricam bir daha o insanları üzmeyin. Bırakın bu meseleyi ben halledeyim. Yoksa bu sadece sizle benim aramı bozar.
Peki oğlum, sen öyle diyorsan.
Oğlum, bizim tek derdimiz senin mutlu olman. Biz sadece bunu istiyoruz yavrum. Böyle kendine layık bir kız bulsan, sevsen, evlensen, kucağımıza bir tane torun versen. Biz daha ne isteriz oğlum?
O da olacak annem. Zamanı gelince o da olacak. Ha dur. Ben alırım. Yani çok fazla yorma kendini. Hallettim işte ben.
Sağ ol. Yaz. Senin için sorun olmazsa ben burada çalışmaya devam edebilir miyim?
Ya Eylül, o nasıl söz? Senin burada olmanı her şeyden çok isterim ben. Ama böyle çok fazla ayakta kalma, olur mu? Yani arada bir otur dinlen.
Tamam, idare ederim ben, sorun değil. Aa, bu ne? Ha, kıyamam ya. Az önce bir çift vardı. Mini patiği düşmüş. Minicik ya.
Bu birlikte gördüğümüz patiğin aynısı değil mi?
<laughs> Allah'ım şunlara bak ya. Ne kadar tatlılar. Pembiş pembiş.
Bebeklerin ayağı bu kadar küçük mü oluyor cidden? <laughs> Şunlara bak.
Yerim o ayakları ben.
Kızımızı da bunlarla düşünsene.
Kızımızı mı?
Birini yani. Kızlarımızdan biri. Sen öyle hepsini düşünme.
Benziyor evet. O zaman sen bunu al. Kasaya koy, gelirlerse verirsin.
Kaç bakalım Eylül. Ama her şeyi çözeceğim. Beni kendinden uzaklaştırmana gerek kalmadığını göreceksin. Az kaldı sevgilim.
Bu ne şimdi? Sabah sabah ayran mı içeceğiz anne ya? Bari bir çay demleseydin be.
Ocak mı var Koray? Çay yapayım. Mutfak yandı gitti. Bunlarla idare edeceksin artık. Lafa gelince ben sana alırım. Sen benim en kıymetlimsin. Seni sultanlar gibi yaşatırım anacığım. Hı, hepsi lafta. Sen ancak öyle yat işte.
Ya bir besmele çek be kadın. Bir şeytanı kov üstünden ya. Ayıp ya, 2 dakika oldu kalkalı bunalıma soktun beni.
Tabii tabii. Aferin sana. 2 dakika olmuş kalkalı. Eylül sabahın köründe kalkıp kafeye gitti ama.
Kafeye mi gitti?
Hem de koşa koşa. Hanımefendi daha dün hastaneden çıktı. Güya hastaydı. Ama kafe deyince hiçbir şeyciği kalmadı maşallah.
Yemiyorum ben bir şeyi. İştahımı bıraktınız adamda. Gidiyorum ben.
Tabii. Senin tavrın ancak anana söker. Şu hale bak ya. Boya kokusundan da içimiz çıktı bütün gece. Yaşar Efendi de maşallah bize hemen başından savası varmış. Ne olurdu sanki 2-3 güncük daha evinde kalaydık.
Kolay gelsin aşkıma.
Koray, senin ne işin var burada?
Karıcığım, ne demek ne işin var? Sabah çıkarken veda etmemişsin. İçime dert oldu. İş yerinde ziyaret edeyim dedim karımı.
Yapma şunu.
Ya bizim mutfak yandı ya. Çay içemedim. Hadi bir çay ver de içsin kocan. Hadi.
Orası müşterilerin yeri. Mutfağa gel.
Gelelim.
Sakin oluyoruz. Sakin.
Her yerde pırıl pırıl ha.
Alo Seyfo.
Canım ben şunu çıkartıp geliyorum, tamam mı?
Yok. Bir sıkıntı yok. İyiyim ben. Bak şimdi. Sana adresini attığım kliniğe git. Eylül Koray'ın annesi için gittiğini söylemişti oraya. Sen kayıtlara bak. İyice araştır. Eylül kendisi hamile olduğu için gitti oraya. O gün de mecburen bana yalan söylemek zorunda kaldı. Seyfo, araştırmanı yap. İşin gerçeğini öğrenelim.
Allah kahretsin, biliyor be.
Benim bir mail atmam lazım. Ondan sonra ben de çıkıp geleceğim yanına. Tamam. Görüşürüz.
Eylül, benim acilen çıkmam lazım.
Çay?
Ya annem aradı. Ocak mocak bir şeyler diyor işte. Gideyim de bir yardım edeyim. Hadi kolay gelsin.
Alo Seyfo. Ben işimi hallettim sayılır. Birazdan geliyorum. Sen ben gelene kadar bir şeyler öğrenmeye bak. Tamam.
Tamam, iyi günler.
Ya altı üstü o gün bu kadın doktora göründü mü onu söyleyeceksin ya.
Mümkün değil beyefendi, bilgi veremem.
Bak bari Raziye Demirci diye şöyle bakan yaşlı bir kadın. O geldi mi onu da hele.
Bilgi veremem beyefendi.
Allah. Ne oluyor bu araba şimdi? Kahretsin. Lastik patlamış. Hiç sırası değil şimdi.
Annemin hasta kaydına adını yazdırmam gerekiyor ya. Yoksa Eylül'ün kendi için geldiği anlaşılacak. Yağız asla gerçeği öğrenmemeli.
Heh. İşte bu.
Ha.
Abi ne yaptın? Bir şey bulabildin mi?
Yok ağam ya. Bilgi veremeyiz diye tutturdular. Kocası istiyor dedim ama nafile.
Bak benim o kayıtlara bakmam lazım. Eylül'le geleceğimiz o kayıtlara bağlı.
Ağam işe yarar mı bilemedim ama bütün kayıtları şu bilgisayarda tutuyorlar. Onu öğrendim.
Pardon beyefendi. Hastane personeli misiniz?
Ben mi?
Evet.
Yok değilim. Ben annemin tahlil sonuçlarını göstereceğim. Doktorun odasını bulamıyorum hemşerim.
Poliklinikler bir üst katta.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Ya tamam isim vermeyeceğim dedin, anladık. Ben de gideyim müdürle görüşeyim dedim ama odasını bulamadım.
Beyefendi üçüncü katta dedim ya, oraya sorarsanız herkes gösterir.
Ya gittim ama bulamadım. Ya bacım hele gelsen bana bir yardımcı ol ya. Bak ben buraların yabancısıyım. Ne demişler? İyilik yap denize at. Hadi gelsin de bana bir yardımcı ol bacı.
Tamam, beni takip edin.
Sağ olasın.
Bakalım Eylül gün kendisi için mi gelmiş?
Oldu bu iş. O bebeğin senden olduğunu asla öğrenemeyeceksin Yağız Efendi.
Raziye Demirci. Doğru söylemiş. Koray'ın annesi için gelmiş o gün. Bu nasıl olur ya? Eylül o gün gerçekten Raziye Hanım için gelmiş buraya.
Ağam bak bana kızma ama eğer bebek o Koray denen işe yaramazdansa ne yapacaksın?
Olmaz öyle bir şey. O bebek Koray'ın olamaz.
Tahliller?
Bu işte bir terslik var abi. Yoksa bebeğin Koray'dan olduğunu niye kimseye söylemiyorlar? Eylül neden herkesten saklıyor bebeği?
Ben anlamadım gitti ya.
Allah ağam sen anlamıyorsan ben hiç anlamam ya.
Ama bak ben bu durumu öğreneceğim. Bebeğin benden olduğunu ispat edeceğim.
Alo. Ha anne beni iyi dinle. Şimdi herkesi topluyorsun kafeye götürüyorsun, tamam mı? Ya sen dediğimi yap. Allah Allah, Koray'ın bir sürprizi var dersin. Hadi acele edin. Hadi. Güzel bir kutlamayı hak ettik ama ha.
Ne oluyor Eylül? Gerçekten o bebek bizim değil mi?
Anne, baba. Aa, hoş geldiniz. Hayırdır?
Ya Koray Raziye'yi aramış. Kafeye gidin hemen demiş. E biz de geldik.
Niye ki?
Benim bir bilgim yok kızım, bilmiyorum.
Ha, neyse boş verin, hadi çıkarın şunları da geçin oturun ver.
Dur anne. Dur Yaşar, dur.
Babacığım, nasılsın?
İyiyim kızım sağ ol.
Sürpriz!
Sürpriz mi?
Gel kardeşim gel. Gel koçum koy.
Aa, ne sürprizi bu?
Koray ne oluyor söylesene.
Oğlum çatlatma insanı.
Anne sabırlı ol, söyleyeceğiz. Eylül'cüm gel hayatım. Gel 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 gel. Gel, büyük sürprizimize hazır olun. Bizim size çok güzel bir haberimiz var Eylül'le. Çok mutlu olacağınız bir haber ama şok olmayın. Hazır mısınız? Eylül hamile.
Kızım! Ay! Ay! Ay canım kızım! Oğlum!
Babaanne oluyorsun ya. Babaanne. Ya kız mı erkek mi bilemedim. Pembe mavi aldım işte öyle. Artık doğunca öğreneceğiz.
Ay, ay Nurhancığım şoka girdiniz vallahi. Tebrik etseniz ayol çocukları.
Yaşar baba, kutluyorum.
Ay kızım benim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah Allah.
Yaz. Bu ikimizin bebeği. Kırık aşk hikayemizin meyvesi. Ama ben bunu sana söyleyemem. Yapamam. Ailemi korumak için bu yalanı yaşamaya mecburum. Affet beni ne olur. Affet.
Tebrik ederim.
Alo. Hakan Bey. Ne oldu? Bir ipucuna mı rastladınız? Kızımdan bir haber mi var yoksa? Ne? Tabii tabii. Tabii ne kadar istiyorsa verin. O adresi alın. Hemen bana yollayın. Tamam. Tamam, haber bekliyorum ben sizden. Kızım. Meleğim benim. Merak etme. Çok yakında kavuşacağız.
Bebeğiniz oluyor demek. Umarım sağlıklı olur.
Sağ ol.
Nasıl da yanılmışım. Ben seni tanıyamamışım Eylül. Oysa ki seni herkesten farklı sanmıştım. Ne kadar da büyütmüşüm seni gözümde. Ama sen öyle değilmişsin. Ben aptalın tekiymişim. Sen de herkes gibiymişsin.